Oh be, çantalardan kurtulup şöyle dışarıya adım atmak çok güzel. Aradığım işte tam da burası. Mercado de San Miguel. Burayı arıyordum arkadaşlar ve buldum. Şimdi şuralara bir dalalım bakalım. Yandan da şurada yandan da göstereyim size. Yan taraftan şöyle işte bakın. Genelde oradan giriyorlar. Ben de oradan gireyim bakayım. Evet, San Miguel. Mercado de San Miguel'e girdik arkadaşlar. Çok güzel bir pazar yeri. Eski bir pazar yeri. Bakınız böyle et ürünleri. Oo, bayağı bir kalabalık bir yer. Kalabalık bölge. Ne varmış? Şöyle tapaslara bakalım. Tapas 1,5 euroymuş. Gördüğünüz gibi. Tapaslar 1,5 euro. 2 çarpı 4 euro. Fiyat fiyat değişiyor demek ki. 2,5 euroya da var burada. Bakın. Burada 2 euro yine. Her yerde tapaslar var. Çok da büyük değil, böyle güzel bir yer. Yani aşırı büyük bir yer değil. Bazı yerler çok yoğun. Bazı dükkanlardaysa kimse yok. Kısmet mi yoksa onlar iyi mi yapıyor? Önüme geçti şu adam, çekmemi engelliyor. Gördüğünüz gibi bu sağ taraf boş ama şu taraf taberna. Tabernaymış burası. Taberna dolu. Bu ne yapıyor? Cips yapıyor bu da. Şöyle dalalım bakalım aralara. Ha bakın. Bakın tapaslara.
İnsanlar engel oluyorlar ya çekmeye. Bakınız istiridyeleri görüyor musunuz? Fiyatları değişiyor yalnız böyle 3.40, 3.60. Yalnız burası iyi bir yere benziyor. Biraz daha yoğun. Buralardan da böyle tavanlardan buharlar püskürtüyorlar. Serin hava püskürtüyorlar çünkü hava sıcak. Evet arkadaşlar, San Miguel. San Miguel, Mercado de San Miguel'i geziyoruz. Bakın burada zeytinci var. Çeşit çeşit zeytinler. İspanya biliyorsunuz zeytinde birinci. Daha doğrusu zeytinyağında birinci. Zeytinde de birincidir herhalde.
Bakınız usulca domuz budunu doğruyor. İnce ince dilimler halinde tabağa yerleştiriyor. Burası da meyve bölümü. Meyveci bu da. Rengarenk kiviler, karpuzlar, kavunlar, çilekler, üzümler. Ne kadar güzel bir görüntü. Ejder meyveleri. Frutas burası, frutas. Bakın bunlar da fiyatları bu kaplarda. Small 5 euro, medium 7.50, large 9. Bunlar da alıyorsunuz ama large bayağı büyük yani. Yine de 9 euro pahalı bence. Gidip marketten daha ucuza alırsınız. Burası da tamamen et yapıyor. Hola. Selamlaştık. Gördüğünüz gibi şurada ızgarada etleri pişiriyorlar. Çeşit çeşit etler var burada da. Şuna bakar mısınız? Kocaman. Ama hiç benlik değil bunlar ya. Yani bana görüntüsü bile tuhaf geliyor bunların. <laughs> Kameraya gülümsüyorlar gördüğünüz gibi. En çok bu zeytinci benim çok ilgimi çekti ya. Ve burası boşaldı şu anda. Daha rahat çekim yapabilirim. Burası çok ilgi çekici. Zeytinleri o kadar güzel dizmişler ki.
Her şey çok güzel görünüyor aslında. Bütün ürünleri güzel sunuyorlar. Keyifli bir yer. San Miguel pazarı oldukça keyifli bir yer. Her şey var. Pizzacıdan tutun da tapas yapana kadar işte empanada. Bu İspanyolların en meşhur hamur işi. Empanada. Her yerde de bu var. Yalnız bunun her şeylisini yapmışlar. Somonlusu, farklı farklı çeşitlerde, jambonlusu, mozzarellalısı. Dün denemiştim ben. Ama şeyden almıştım, marketten almıştım. Marketin fırınından. Güzeldi ama. Empanada. Bakın burayı unutmuşum çekmeyi. Burası da pastacılık ürünleri. Pasta ürünleri ama şey de var. Patates falan da var. Başka ürünler de var. Madre Amiga. Makaronlar. Hola señora.
They did say, I love it so much, I drink it.
It is so good.
That's a very unique fact. I'm very glad I saw that.
So salty.
And it's completely changed how I view
In a good way or a bad way.
Zavallı balıklar ya. Bakın burada bir yılan balığı var. Tezgahı uzatmışlar kocaman. Daha buradan buraya kadar bak. Elimi gösteriyorum ki ölçeğini anlayın diye. Bu arada asıl kılıç balığını kaçırmışım ya. Kılıç balığını kaçırmışız burada.
Bakın bunlar da fiyatlar. Fiyatlar da böyle. Evet, San Miguel pazarından çıktım arkadaşlar. Mercado de San Miguel. Farklı bir kapıdan çıktım. Evet arkadaşlar, Madrid'e hola dedik. Yani İspanyolca merhaba dedik. Bu videoyu da burada opera meydanından o zaman artık bitirelim. Ne dersiniz? Bir merhaba demiş olduk. Daha Madrid'deyiz. Çekeriz ama söz vermeyeyim. Belki biraz sonra ilginç bir şeyler görürsem yine videoyu kapatmayabilirim. Aklınızda olsun. Benim işim belli olmaz. Sağım solum belli olmaz benim. Size demiştim arkadaşlar. Videoyu kapattığıma dair kesin söz veremem. Çünkü şu opera binasının etrafını dolaştığımda bakın böyle bir yere çıktım. Siz olsanız ne yaparsınız? Yani mecburen nasıl kapatacaksınız? Bakın böyle bir yere çıktım.
Geçti sabır ile beklenme, hareket et, harekete geç, bakma ileriye geriye. Hayat harika bir hediye, düşünme, takılma, takma ve yaşa. C'est fini, n'attends pas, pas de savon. Bougez, bougez, bougez. Ne regarde ni en avant ni en arrière. La vie est un merveilleux cadeau. Ne pense pas, ne t'inquiète pas et vis. Tout commence en toi, dans ta tête, dans ta tête. Tu es dans ce vieux café à Paris.